Hmm.
Zeynep,
Efendim tatlım.
sana bir şey söyleyeceğim ben.
Ne? Ne oldu?
Şimdi...
Aldattın mı sen beni?
Ne?
Aldattın beni. Yok ben hissediyorum zaten ne zamandı. Kimi? Cansu'yla mı aldattın?
Kızım Cansu'yla Mansu'yla aldatmadım.
Kiminle aldattın peki?
Ya kimseyle aldatmadım ya, onu söylemiyorum.
Kiminle? Ee ne oldu?
Şimdi...
Hastane test mi yaptırdın sen?
Ne?
Ne oldu? AIDS, AIDS miymişsin?
Tövbe de kızım, ne AIDS'i?
No, kas, testis kanser, kanser mi oldun?
Lan Allah Allah, nereden çıkartıyorsun?
Ya ne çıktı test? Kısır mı o? Biliyordum.
Yok kızım.
Kısırsın. Hiçbir zaman çocuğumuzu almayacak.
Yok aşkım, onu demeyeceğim ya, Allah Allah. Başka bir şey söyleyeceğim. Tövbe yarabbi, nereden nereye gel?
Ne diyeceğim? Ayrılmak istiyorsun. Onu söyleyeceksin.
Ne?
Ayrılmak istiyorsun sen. Yok sen değiştin zaten birkaç.
Ya ne? Değişmedim aşkım. Nereden neden çıkartıyorsun ya? Bak bir şey söyleyeceğim.
Gay oldun sen.
Tövbe yarabbi ya Resul.
Gay oldun sen.
Allah ya Resul Allah.
Biliyorum zaten sizin sektörde oluyor böyle, hiç şaşırmam ben.
Ya Allah yazdıysa bozsun. Ben de ne diyorsun sen? Be saçmalama sen bak bebeğim sakin ol. Bir gözlerime bak bakayım benim.
Ya tamam hemen söyle, daha az acıtsın.
Seni çok seviyorum ben.
Ha? Hı. Hı.